Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Nahida'mıza bakıyoruz. Evet.
Nahide cami açtı arkadaşlar. O yüzden ezan okunuyor.
Ne oldu lan? Anlamadım. Ne oldu lan? Neyi kaçırdım?
Nefes alamıyorum.
Ne oldu?
Ay ay.
Ben neyi kaçırdım acaba?
Es ben ben şey dedim.
Ay of of, aç şunu, yandım.
E, Nahi, Nahide cami açtı. O yüzden ezan okunuyor.
<laughs>
<laughs>
Benden mi geliyor ses?
Hayır Esra.
Ay şu an at gibi gülüyorum, kusura <laughs> bakmayın ama. <laughs> Dayı da camı açtı.
<laughs>
Ay <laughs> of of. <laughs> Nahida.
Tam zamanına denk geldi ama ha.
Harbi tam Nahida'ya girdik, ezan sesi duyulmaya başladı. Eşhedü enne Nahida ve Resulü. <laughs> Burada yayının başlığını <laughs>
Samsara aşkına.
Bu karakter hangisi?
Aranalara bayram şekeri.
Ay ay. <laughs> Bir de Nahida sizi kutsasın. La çarpılacağız da. Yayının başlığını şey yapalım. Nahida'yla Nahida Resulüne doğru. Samsara aşkına.
Nahide Hazretleri ile Samsara'ya doğru.
<laughs> Nahidaizm, evet. Nahidaizm harbiden. Ay of, biz bir şey söyleyeyim mi? Merve'de bir şey var. Merve ağzını açtığı an ben gülüyorum. Merve yanıma geldiği an gülüyorum. Merve'nin hesabına giriyor, giriyorum. Bir şeyler oluyor. Merve'yi çekiyor bu durumlar. <laughs> Nahida ile Sümerulu'ya <laughs> doğru. Biz Nahida'ya bakalım şimdilik. Evet, yedi yüz kırk bir element ustalığımız var. Bu arada <laughs> Merve'nin hesabı için az önce e, şey ismini hatırlamıyorum. Aa, bellisi element ustalığı aynı demiş. E, Merve, bu doğru mu? yedi yüz kırk bir element ustalığı, kırk iki oran, yüz kırk hasar. Zaten önemli olan element ustalığı.
Bakıyoruz. R beş.
Hasarı niye iki yüzlerde değil? Yani diğerleri böyle iki yüzlerde göre göre yüz kırklar ucube gelmeye başladı.
<laughs> Abula beni de adamdan sayın diye ekstra <laughs> belirtmene gerek yoktu sanki. Evet, devam ediyoruz.
Beni de gecenin üçüne kadar arayabilirsin, no problem.
<laughs> Gecenin üçünden sonra kurt adama dönüşüyor çünkü. Neyse.
Evet.
Evet, ben de aynı şekilde. Geçen Devour oynarken tüy çıkardım gerçekten. Can altında e, kırk dört element ustalığı, yirmi altı hasar. Evet, yine güzel bir tüy.
İşte ben de kurt adam oldum. Geldim o domuzları yedim senin için.
Evet. <laughs> Saldırı... Aa, teşekkür ederim bir tane. Saldırı altında yirmi hasar. O maşallah ya, bu hasarları ben istiyorum. Ee, elli sekiz element ustalığı.
Sana verelim.
Çok iyi. Ah keşke. Element ustalığı altında ee, altı hasar. Çok iyi. Enerji yüklemesi var ama sadece işe yara- yarayanları söylüyorum. Doğal hasar bonusu altında yirmi hasar. Aslında hasarlı oran çok da önemli değil ama çok fazla da olsa göz çıkarmıyor sonuçta. Değil mi? yirmi hasar, o üç oran, altmış bir element ustalığı. Oran altında on dokuz hasar. Ay çok güzel ya. Benim taşlarım çok kötü ve elli altı element ustalığı.
Yani bloomlama yaparken doğal hasarı önemli.
Aa, bir Yakup, Yakup bu senin arkadaşın hesabı mı?
Tabii. Evet.
Lan
Bakayım. Hayır bu değil.
bu kimin hesabı?
Bu değil bu değil.
Bu J'nin.
Kimin hesabı? J bu ne? Abi J milyoner.
Oğlum bu kimin hesabı lan?
J milyoner.
Bence hepsine bakalım.
Bence de. <laughs> Yemeyip oyuna yatırmış.
Tabii Gemba I D at.
Evet.
I D at bakalım Gemba.
Konsaltı Nilüne oha kıskandım ağlıyorum. Ben ben J, J evine eğer ki eğer ki suluk lazımsa ben seve seve senin sulun olabilirim. İyi sen ben deyim gördüğün gibi. Başlıyoruz efendim. Öncelikle hepsi konsaltı. Ay öncelikle
Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory?
D P S e, sanırım hepsi. Konsaltı ya.
D P S savunma.
<laughs> Her gün tarla satıyor sanırım, korkuyorum. <laughs> Bence. Hepsi D P S'tir diye düşünüyorum J'cim. altmış beş oran yüz seksen sekiz hasar.
Oha.
Homa var.
Ama
Aa, imza silahı yok.
R iki Homa.
İmza silahı yok, üzdü.
Oğlum silah kademe iki bir de.
Neden?
Ee, imza seti de yok.
Kademe iki evet. Bir dakika.
İmza seti de yokmuş.
Bence bir şeyler denedik J'cim ama çiçim ince.
Neden imza seti yok?
Bir şey söyleyeyim mi? Konsaltı olması yeterli her türlü. Çimi incelemeniz çok iyiydi. Baydır o şekil gülmüyordum. <laughs> Patladım. <laughs> Ne demek?
<laughs> Son değilmiş, beğenmedim.
Al.
İtemlere bakıyoruz. İtemlere de para yatırılmış gördüğünüz gibi.
C sekiz yüz otuz doksan üç değil, beğenmedim.
Hmm, güzel kasmış.
<laughs> Evet. Selam Yağmur, hoş geldin. Savunması iki bin yüz altmış beş, yüz doksan dokuz oranı yüz elli dört hasar.
Hmm.
R
İmza silahı yok.
imza silahı yokmuş, bir an imza silahı sandım, heyecanlandım.
Beğenmedim.
Ve kendi
İmza seti güzel.
Tamam, seti güzel.
imza seti var. Evet, hemen bir bakalım. on dokuz hasara on oran. on üç orana yedi hasar. Savunma altında on iki orana on beş hasar. Toprak hasar bonusuna on oran. Hasar altında tabii ki de oran yok ama gerek yok. Zaten kons altı görüyorsun Yağmurcuğum.
Oo. Benim C altı karakterim yok.
Yorulmadınız mı? <laughs> Hayır Yağmurcuğum.
Adama bak. Kıskançlıktan amuda kalkacağım.
sıfır nokta dört crit <laughs> nerede? Beğenmedim.
Kons altıya kaçmış.
Yalnız bütün hesaplar kons altı. Ee, biz ee, beğenmedik çünkü J'cim kons sekiz olabilirdi. Şu aşağılarda bak gidiyor görüyorsan.
Ettiniz ya. Bu ne oğlum?
Kazuha'ya bakıyoruz. Bin bir element ustalığı var.
Evet.
Bir dakika.
Ne?
Wait. Wait.
Şaka yapıyorsun.
Ay bir, ay bir dakika.
Zenginleri sevmiyoruz.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika.
Artık bir şerefe hepimize verkin al.
Bir dakika. Allah aşkına bu bize de hayrına lütfen. <laughs> Zenginleri sevmiyorum.
Bir şey değil mi? Bence biz yadigarlara teker teker bakmayalım, kalpten gideriz.
Kesinlikle. Ama çok merak ediyorum Ramo. Aşırı merak ediyorum. Doğru düzgün.
Abla ben sana bu not defterini atacağım.
Aa, aa. Evet. Evet, şeye bakalım.
Şao.
Konsaltı tabii ki de. Silahına geçiyor. Kendi imza... Aa, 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 oh my god.
Oldu.
Zengin kocayı görünce benim ilk <laughs> iştir.
R beş mi o?
R beş imza silahı ezeli yeşim kanatlı mızrak.
R beş. Evet.
iki bin beş yüz seksen altı saldırı, altmış yedi oran, yüz doksan üç hasar.
Evet. Evet.
Ee,
Oo.
bence okey. Zaten kons altı.
Evet.
on üç hasar, iki oran.
Gladyatör yapmış.
dokuz oran yirmi hasar. Saldırı altında yirmi yedi hasar üç oran.
Zincirci yapmış.
Rüzgar hasar bonusunun altında yirmi bir hasar beş oran. Kritik hasar altında oran yok ama okey yani. Mükemmel. Ayaka'ya geçiyoruz bu arada. Cons altı tek tek göstermeyeceğim. R bir. Oh my god, bu nasıl R birde kalabilir?
Abi.
Özelliklerine de şöyle bakalım. kırk oranı iki yüz doksan altı hasar bence çok güzel. Hemen bakıyoruz.
Dayı ne ettin sen ya?
yirmi yedi hasara üç oran. otuz üç hasarı var. Saldırı altında on oran yirmi sekiz hasar.
Dayı sen ne ettin ya?
Bu hasar bonusu altında on oran on üç hasar. Hasar altında on oranı var. Oh my god, Şene'ye geldik. Takım yıldızı tabii ki de kons altı. Hepsinin kons altı.
Bak bak dört K saldırısı var.
Ee, s- oh my god.
Abi ne diyorsun sen ya?
Bu Şene'den istiyorum. R bir ve kendi imza silahı var.
Ulan imza silahı da var.
Bela söndüren var.
Baba ne diyorsun?
Yadigarlarının Şimene var takılı.
Ay.
Ay karım.
Kapa yayını <laughs> Ömer, hoş geldin. Hayatını boyuna vermiş kesinlikle.
Ay bu ne ya?
Sen saldırıyı gördün mü Ramo?
Evet. Şenhe. Benle evlen.
Şenha. Sen iyi okumuyor bizi.
Şenhe.
Seni okudum bu arada Ömer.
Şenşe.
Ben ben direkt hesabı çalacağım.
Şenşe.
Ben direkt bu arkadaşın evinde suluk olacağım.
Buradan zenginlere sesleniyorum.
Orada.
B B P yerine S L pizza aldım, size de <laughs> öneririm.
<laughs>
En abi
Bütün hesaplar konsalt. Öncelikle Shogun konsaltı.
Ay ne ettin ya?
Evet, altmış altı oranı yüz yetmiş dokuz hasar ve iki yüz altmış üç enerji yüklemesi var.
Abi bu ne ya?
Ayrıyeten ağır bir kendi imza silahı var. Tabii ki de, tabii ki de parçalanan kader amblemi takılı Hu Tao'sunu ben de merak- Ben her şey çok güzel.
Abi.
yirmi hasar on oran. on iki oran on yedi hasar. Enerji yüklemesi altında altı oran yirmi bir hasar. Elektrik hasar bonusu altında on iki oran yedi hasar. Hasar altında on dokuz oran. Miko Konsaltı.
Abi ne yapıyorsunuz siz ya?
Miko Main'in buna bakabilir. Hile diye <laughs> yorumladım. Escoffier var mı? Var mı?
Yamiko bende de var.
Var. Bende yok.
Yamiko bende de var.
Bu arada Miko Main'im geldi. Bin, ben dün o kadar kötü bir şey <laughs> yaşadım.
Abla bunu ülkücü diye almıştım var ya.
Ne yaşadım? Ay gerçi bu arada bunu ben de sırf o Türkçülük işareti için istiyorum.
Aynen aynen.
Kons altı. Tamam mı? iki bin iki yüz otuz bir
Ben e,
Oğlum
saldırısı var.
Ray'den bekar ka- ben Ray'den bekar kalmasın diye almıştım.
Aa, hı hı.
oğlum bu oran ne lan? Oğlum şaka mı lan bu?
altmış altı oran iki yüz altmış beş hasar.
<laughs>
Abi. Abi tabii ki de Kagura. R bir.
Oğlum
Çimenler ne renk?
Çimler ne renk? J harbi. Çimler ne renk? Mor <laughs> falan diyormuş. on dokuz hasara on dört oran. Abi setlere de para vermiş. Evet, Nilu'ya geldik. Evet. Benim ko Nilu main'im burada mı?
Ay nefret ederim.
on altı bundan nefret edemezsiniz. elli dokuz K canı var. R iki bu arada. Yadigarlarına gelecek olursa.
Çok <laughs> nazik ve sevimli bir insan.
<laughs> Can altında üç oran otuz üç hasar.
Arkadaşlar o, o, o
yirmi altı hasar iki oran.
erkek kardeşimdi. Erkek kardeşimdi o.
iki oran yirmi hasar. Oran altında oh my god. Çok güzel. Yelan'ı Yelan'ı merak ettim. otuz K. Canı var altmış üç K iki yüz seksen iki oran. Bunun enerji kaç?
Ay.
yüz beş. Tabii ki de
A, ana
Ay gidiyorum ben kalpten.
sureti R iki.
hocam bu ne ya?
Yadigarlarına bakıyoruz. Abi harbi altı oran yirmi sekiz hasar. yirmi beş hasar on oran.
İmza seti.
Evet, her şeyin imza seti, silahı, e, her şey konsaltı. Bu veliler ne? Evet
Abi
Abi bu ne ya?
Toros ya. Can altında J helal olsun. Vallahi evine dediğim gibi suluk lazımsa gelebilirim.
Ya seve seve kabul <laughs> ederim bu arada.
Abi ben uçurum kenarında oturuyorum. Yapmayın bana böyle şeyler bakın.
Ay su hasar bonusu altına on iki oran altı hasar.
Adam kendini atar bakın arkadaşlar, yapmayın.
Hasar altına üç oran. Huta'ya bakıyoruz efendim. Konsaltı tabii ki de. Yani göstermesem de olur.
Abi şaka gibi ya.
yetmiş beş orana yüz altmış üç hasar.
Evet.
Bu hasar <laughs> evet kesinlikle yani beklentimizi ka- konsaltı olması umurumda değil.
Beklentimizi karşılamadı.
Neden iki yüz üstü değil J bu? Açıklar mısın lütfen? Bu neden yüzde <laughs> Neden üç yüz dört yüz
Niye üç yüz değil? Niye üç yüz değil?
Millet artık çoğu geçti, kusur arıyor.
değil J? Çünkü çünkü neden biliyor musun?
Aa, İmza silahı yok.
Homa'yı buraya vermiş. Buna e, Favonius <laughs> vermiş.
Ha. Ha.
E, şey diye değil mi?
Ay. J gözümden düştün. J artık gözümde fakir.
Valla, valla artık yok şey kabul etmiyorum. yirmi dokuz hasara altı oran. E, on altı oran.
Şey J'nin fakir dönemine gelmiş arkadaşlar bu.
<laughs> J burada batmış. J burada batmış.
Dayı bu ne ya?
Şirketi batırmış J'm benim. J'm de J'm. Huta Gaslight. Evet.
Huda Gaz. <laughs>
Ay ay. Evet bu kadardı.
Ay.
Ay ben bu hesabı görmek istemiyorum bir daha.
Şükür.
Ben bu hesabı bir daha görmek istemiyorum.
Şükür bitti.
Yok hesaptan sonra şu yüz altmış hasarlı Huta'dan sonra <clears throat> bu arada çaktırmayın.
Huta ve Neuvillette. İyi bari.
<laughs> Bana diva diyen tek yer burası.
O çok var.
Çok var. Aynı zamanda elli beş on iki yüz bir J bak.
Oğlum oranlara bak.
J gözün oran hasar görsün J.
Oha.
Hande hayırlı geceler <laughs> hacı. Hande hayırlı geceler hacılar. Bembam aynı zamanda ejder laneti takılı. Ve bu oran hasarın kaynağını görmeye hazır mıyız? Kon sıfır. Ya biz ne konsalt hesaplar gördük, yüz altmış hasar. yirmi dört yirmi dört <laughs> tas iş başvuruları açıktır.
<laughs>
Tamam. yirmi dört hasara iki oran. on dokuz hasara altı oran. Saldırı altında on sekiz hasar yedi oran. Element ustalığı altında iki oran otuz beş hasar. Oran altında on dört hasar. Çok iyi. Mükemmel. Bir de Növilet mi vardı?
Değil mi?
Evet.
otuz bir K can. otuz bir orana iki yüz elli dokuz hasar.
Ay.
Ee, otuz altı da şeyden geliyor. altmış yedi bence güzel.
altmış yetmişi buluyor.
Aynen buluyor. Yeterli oranı çok güzelmiş. Silah olarak göçebenin nota kitabı takılı. Güzel. Takım yıldızı kaç?
Şükür.
Kon sıfır.
Şükür.
Şükür. İlk defa kehribar yok şükür.
Ee, sen, sana buradan öpücüklerimi gönderiyorum. Gel bacım, benimkinden <laughs> iyi. Oros diyor ki kehribar yok, beğenmedim. Oros'u hemen alıyoruz kenara. yedi oran yirmi bir hasar. Ay çok güzelmiş. on sekiz hasar altı oran. altı oran on dört hasar canan su hasar bonusu altında. Aa, burada hasar oran vermemiş. Ama ne tanıdık mı?
Dört parça değilmiş lan bu.
E, aa değilmiş.
Evet.
Gemba
Benim tanıdığım.
hasar altında beş oran. Gembacım bunu dört parça yapsan, aa bir şey söyleyeyim mi? Bu Neuvillette biraz geri kalır. otuz bir oran iki yüz elli dokuz hasar.
Vurmaz bu arada o.
Ay Çınar'ım benim.
Hiç vurmaz.
Ay Çınar'ım gelmiş.
Ben artık bir saat geçiyorum. Pes. <laughs>
Tamam, iyi geceler.
Evet Gembacım, bunu dört parça yaparsan çok çok güzel olur. Şu oranlar çok güzel ama otuz birde kalıyor bu. Kız bozmuşum ben. Aa öyle mi? Arleşino. Tamamdır. Konsike. Konsike öncelikle belirteyim efendim. iki bin iki yüz seksen yedi saldırısı varmış. altmış üç orana iki yüz yirmi hasar. Gayet güzel.
Orijinal silah vardır.
Ay bakalım kesin vardır. Tabii ki de var. R bir. Can altında altı oranı yirmi dört hasar. Çok iyi. Tüyde on iki oran. Oh my god. Ben, ben böyle bir tüyde ilk defa gördüm. Bu kadar yüksek oranlı, oranlı tüy ilk defa gördüm.
Hasarı yirmi beş.
Saldırı altına yirmi beş hasar. Kompaso hasar ya. Çok.
Wow.
Ateş altında yedi oran on dokuz hasar. Çok iyi. Bu arada eminim ki şu savunmaya o kadar sövmüştür ki.
Kritik hasar altına.